Evet, şimdi Erzincan'dayız. Çayırlı ilçesi Mirzaoğlu köyündeyiz. Ee, buranın iklimi karasal iklim olduğu için karasal iklime özgü bozkır bitki örtüsünden örnekler görebiliyoruz. Buradaki geven dikenli bir bitki örtüsü. Kökleri çok sağlam. Özellikle e, sel, e, çok yağış olduğu zaman sel sularının toprağı götürmesini engelliyor. Bir nevi erozyonu önleyen önemli, değerli bir bitki örtüsü. Aynı zamanda da köklerinden çıkarıldığı zaman e, sobada da odunu yakacağı tutuşturmak için kullanılıyor. Bu gördüğünüz yazın çok güzel rengarenk sarı sarı böyle e, çiçekler açan kırıç bitki örtüsü. Kırıç da yine e, doğada görevi olan bir bitki. Aynı zamanda yine e, yakacak olarak odunları, tezekleri tutuşturmak için kullanılıyor. Burada bozkır bitki örtüsünden örnekler var. İşte mesela şu gördüğünüz sarı olan palak diyoruz biz. Hayvanların da çok sevdiği, keyifli yediği bir e, bitki örtüsü. İlkbahar yağışlarından dolayı buralar e, çiçeklerle bezeniyor. Otlar e, ot şey oluşuyor. Bir dönem e, yağışlardan dolayı canlılığını koruyor ama e, kuraklıkla birlikte yazın yağış olmayınca bunlar e, kurumaya başlıyor ve boz renkten dolayı da ismini oradan alıyor. E, bozkır dediğimiz bitki e, örtüsü böyle dağları, e, bayırları donatıyor.